Yıllardır dostlar hepimizin söylediği ama bir türlü kanıtlayamadığı bir olayı kanıtlayacağımız özel bir videoyla karşınızdayız dostlar. Bildiğiniz gibi hepimiz diyoruz ki abi biriktirilmiş sandıkla aynı miktarda UC ile açılan sandığın farkı var diyoruz. Öyle değil mi beyler? Bunu herkes söylüyor. Yani mesela ben
Evet, evet.
Evet abi.
gidip 500 tane biriktirilmiş klasik sandık atsam ama onun yerine diyelim ki 16.000 UC ile atsam farklı şeyler çıkacağını ve UC ile olanın çok daha şanslı olduğuna inanıyorduk yıllardır. Doğru mu?
Evet, herkes de inanıyor buna bence.
Doğru.
Bugün bunu kanıtlayacağımız gün dostlar. Ekranda görmüş olduğunuz gibi o videonun linkini dostlar çekiliş sitesine koyup bir yedek şeklinde gördüğünüz gibi 2 olarak ayarlamışım. Normalde 6000 küsür yorum var ama 5900 küsür benzersiz yorum buldu. Spamları eliyor çünkü. Ve gördüğünüz gibi çektiğimde Ramazan diye bir kardeşimize çıkıyor. Ramazan kardeşimize de dostlar ben Instagram'dan hemen ulaştım. Hesabını aldım. Bu UC yükleyeceğimiz hesap. Bu hesaba 16.000 UC yükleyip hepsini klasiğe vuracağız dostlar. Ve bakın yanda bir hesap daha açık dostlar gördüğünüz gibi. Ona da Bulut girdi. Bu hesaba da dostlar Bulut girdi. O videoda yine aynı zamanda şöyle bir 500-600 birikimi olan dostlarımız yazsın demiştik dostlar. Kerim kardeşimiz de Türkmenistanlıymış bu arada. Bütün Türkmenistanlı dostlarımıza buradan selam olsun. Aç Bulut envanteri sana zahmet. Bakın burada da dostlar ne var?
Açayım abi.
Burada oha 700 klasiği varmış.
700 varmış.
Oha 700 karşılığı yükleyemeyiz yani.
<chuckles> O!
O çok olur. 40 bin, 30 bin, 35 bin falan olur. Biz testimizi şöyle yapalım.
Çok.
Şuradan baz alalım. 16.000 UC yükleyelim. O seviyede test edeceğiz. Yani 16.000 UC eşittir kaç kasa? Galiba 500 kasa falan yapıyor muhtemelen. O civar bir şey yapıyor.
Evet, öyle bir şey.
490'larda falan da olabilir dostlar matematiksel olarak. Tam emin değilim.
Yeterli abi o kadar yani.
Aynen. 16.000 UC dostlar ve bu sandıkları hem aynı anda dostlar ekranı 2 yapacağız ve bir yerden UC ile bir yerden biriktirdiğimiz sandıkla dostlar bunu deneyip kanıtlayacağız. Sonra da dostlar bir oyun patlatır. Sezer burada. Sezer.
Buyurun benim.
Aç bakayım kamera.
Açtım abi.
Oo kardeşim şekilsin
<chuckles>
O!
ya.
Sezer'im.
<laughs> Her neyse dostlar, şöyle güzel bir gameplay'i de döndürürüz.
<chuckles>
Burada da böyle bir adam var. Bu adam da bir atsın görelim.
<chuckles>
Sen malsın. Real Madrid'e severiz. Severiz. Her neyse.
Abi Real Madrid diyorum, başka bir şey demiyorum.
Severiz. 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 Her neyse sevgili dostlar. Bu adamlarla zaten Bulut'u saymıyorum bile. Bulut'u biliyorsunuz yani. Her neyse.
<unintelligible> <chuckles>
<laughs> Şimdi aynı anda vuracağız. Arkadaşlar bu video bu arada UC 20.000'e tamamlayabilirim aslında ya. Şimdi biz bu arada bu kadar falan filan yapıyoruz beyler, falan filan. Bu falan
Falan filan.
Falan filan.
filanlarda keşke UC yüklemiş olsaydık da onu beklemeseydik bari.
A! Harbiden.
Değil mi?
Aklımıza gelmedi. <chuckles>
Arkadaşlar test için harcayacağımız bir UC olduğu için çok ziyan etmemek lazım baktığınız zaman. Çünkü klasik sandıkta çok da değerli bir şey yok. Buz diyarı var mı lan hesapta, bir dakika. Çok merak ettim.
Buz diyarı yoksa aslında ziyan olmuş olmayacak ki.
Aa,
Aa
Buz diyarı yok.
tamam ziyan olmayacak.
yokmuş.
Tamam 20K'ya tamamlayalım.
<chuckles>
20K'ya tamamlayalım. Dur. Bir 16.000 attım dostlar.
Of çok güzel bir deney olacak.
Evet çok güzel ve heyecanlı bir deney olacak ama bu video biraz özel olduğu için like'larınız önemli dostlar. Unutmayın. Bunu geçen gün bildiğiniz gibi siz, ben, Bulut ortak karar verdik. Çünkü şöyle biz o gün mantıklı bulduk.
Hadi öyle hep beraber. <chuckles>
Galiba ikimizdik değil mi Bulut sadece?
Evet abi
İkimizdik abi.
Videoda konuştuk.
ikinizdiniz.
Bir baktım yorumlarda herkes demiş ki aşırı mantıklı, harbiden bunu yapın falan. Ortak hepimizin <laughs> kararıyla dostlar çekilen video, o yüzden like'larınızı bekliyorum. Teşekkür ederim. Elinize sağlık şimdiden.
Şey çok güzel abi. İki hesap da izleyicilerden alınıyor ya. O çok güzel yani.
Evet. Aynen öyle abi. Aynen öyle.
Herkes kazanıyor. <laughs>
Herkes kazanıyor. Biz de bir şeyleri kanıtlamış oluyoruz. Bakalım.
Evet.
Ben var ya %100 eminim bu UC'li olan çok daha şanslı olacak. Bak, %100 şüphem bile yok.
Güzel olan da abi neler göreceğiz. Şov yapacak.
Şüphem bile yok ya buna.
<chuckles>
Gerçekten bak. Dilek tut var mıydı şu anda bu arada?
Vardı.
Ha, dilek buna tutulmuş. Ne alaka ya?
Bakayım.
Buz diyarın yok senin. Nasıl buna dilek dilersin? Kabul etmiyorum. Reddediyorum ben bunu.
Zaten çıkmaz buz yani diyor demiş öyle.
<laughs> Değil mi? O yüzden harbiden.
Ben set alayım. <chuckles> Set alayım bari.
Tamam, buz diyarını diledik dostlar.
Totem yapmış abi.
Ha, totem de yapmış olabilir harbiden. Buz diyarını diledik. 6 tane ücretsiz var burada. Ücretsizler bizi ilgilendirmiyor. Direkt geçli yaparız bu arada Bulut. Hızlı hızlı vururuz.
Tamam.
Şu anda UC bug'ı var bildiğiniz gibi.
Çat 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 çat.
Bakalım onu ben bir sürekli kontrol edeyim. UC geldi dostlar fakat ekranı nasıl yapacağımızı çözemedik. Bakın 20.000 UC şu anda geldi ama yani nasıl olacak şimdi ben onu anlamadım çok. Ayrı kayıt yapsak Ahmet de mantıken onu nasıl yapacak? Şu an idare eder gibi ha.
Evet iyi abi şu an gözüküyor.
Şöyle. Zaten bu bir deney dostlar ve hızlı hızlı vuracağız. Bulut sen oradan da buz diyarını diler misin?
Diledim abi ben. Hiç beklemeyelim diye.
Diledin mi? Tamam. Güzel.
Evet.
696 sandık orada var dostlar. 20.000 UC burada var. Mantıken benim UC'm bittiğimde deney bitmiştir. Sonra oradan devam ettiğini saymıyoruz. Anladın mı? Eşdeğer sandık açmış olacağız dostlar. Anladınız beni zaten tamamen. Vallahi beyler bunu kanıtlarsak var ya 10 numara olur.
Of, çok heyecanlıyım şu an. <chuckles> Yani.
Evet.
<chuckles>
Harbiden 10 numara olur. Bu direkt onlu bir şekilde ilk geçti şu anda sende de işaretli değil muhtemelen. Baktım. Ha ben de işaretliyim. Sende. Sende de işaretli, tamam.
Bende de işaretli. Tamam.
Evet, ne çıktığını takip ediyorsunuz dostlar. Basıyorum.
Abi çok iyi.
Bastım.
Aa, kask çıktı.
Bana kask geldi bak. UCL'den efsanevi kask geldi. Devam.
Bana hiçbir şey gelmiyor.
Devam.
Hala hiçbir şey gelmiyor.
Devam. Devam. Bak şu an aynı ilerliyor bu arada.
Aynı gidiyor evet.
Acaba oyunun günahını mı aldık?
Bence almadık ya. Patlar o.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Bana destansı verdi.
Bak. Oha! Oha! Al işte abi yani.
Oo.
Sonra niye bir şey?
Klasikten destansı gördüğümüzü en son ne zaman hatırlıyorsunuz? Bak bunu ne olur söyleyin.
Abi ben hatırlamıyorum yani. Çok oldu.
Arkadaşlar şu anda
Abi
2021. 2021.
yorumlara yazın. Ücretsiz klasik açarken bir tane destansı gördük mü? Bak çok nadirdir. Belki 3 yıl önce falan görmüşüzdür, öyle söyleyeyim.
Evet çok eski ben hatırlamıyorum ya.
Ben de hatırlamıyorum. Kanıt 1. Kanıt 1.
Kanıt bir.
Devam. Devam. Bak sana efsanevi set attı.
Set geldi abi.
Set çıktı.
Tamam. Efsanevi set çok normal. Devam.
Çok.
Bana da attı aynısını.
Aa!
Aynı set
aynı
<laughs>
çıktı.
seti verdi.
<chuckles>
Arkadaşlar mükemmel bir deney yapıyoruz şu anda.
Bug'a sokuyor sandım. <chuckles> Evet çok zevkli şu an.
Devam.
Boş.
Devam.
Boş.
Devam abi. Açtığımız sandık sayısını şuradan takip edebilirsiniz. Bak ama şuraya bak. Zoom at abicim. Bak bir de buraya at. Gördün mü? Devam.
Devam. Boş.
Devam abi. Boşlar geliyor sürekli şu an.
<chuckles>
Çöp. Çöp. Çöp.
Çöp.
Çöp.
Çöp. Sen destansı atıp senin şansını yedi.
Hala çöp. <laughs> Evet, benim şansımı yedi değil mi?
<chuckles> Evet.
Devam. Bana M24 verdi, artı kask verdi.
M24. Oo.
Bana hiçbir şey vermedi.
Tamam devam. Evet abi. Evet abi. Bana saç verdi, artı kask verdi.
Güzel işte.
<laughs> Sana 3 harfli bir şey yerine koyuyor sana da söylemek istemiyorum şimdi.
UC bu arada ya.
Seni harbiden P ile başlayan 3 harfli bir şey yerine koyuyor oyun şu an bedava açtığın için. Devam.
Evet. Aa açtım yanlışlıkla. <chuckles> Aa şeyini aldım abi.
O bak bana onun setini verdi, sana kaskını verdi.
<chuckles> Başını verdim abi.
Oha! Çok iyi.
<laughs> Aa bir de aynı yerden vermiş. Şaka mı bu?
Oha.
Oha!
Oo.
Nasıl ya? Nasıl aynı yerden verebiliyor?
Devam. Evet abi.
Aynı bastığımızı fark ettiler abi.
Evet abi. Tamam. Okey. Sana SKS'yi verdi.
Ha, SKS.
Ve çantayı verdi.
Çanta verdi.
Çanta verdi.
Wow.
Oo.
Güzel.
<chuckles> Şaşırdım.
UC'm bitmek üzere bu arada. Devam.
Tamam. <chuckles>
Tamam devam. SKS'yi bana da verdi.
SKS. Niye aynı şeyler geliyor? <chuckles>
<laughs> Bir daha bastım. Son basışlar dostlar. Çanta verdi bana.
Çanta.
Evet. Oo, sana buz diyarı çıktı ve varmış.
Aa, buz diyarı verdi. Varmış.
Buz yarı
Ben de
Oha,
çıktı.
görmedim.
ücretsize çıktı.
Oha!
Buz diyarı çıktı varmış. Ben de <chuckles> Abi ters yaptım.
Oha!
Son onlum arkadaşlar.
Aa.
Son onlumu da bırakayım.
Ben vurayım abi. Bir daha deneyeyim. <chuckles> Ne oluyor ya?
Aa!
Oha!
İnanamıyorum buna şu an.
Vuruyorum abi. <chuckles>
Aa, benim UC bitti.
Buz diyarı çıktı bir de.
Arkadaşlar ya bu hesap çok şanssız ya da bizim tezimiz çürüdü. Çünkü destansıyı da kafalık verdi sadece. Bak oraya kadar ben envanteri açıp şeylere bakalım diyecektim. Hani new'lere. Bak hatta geri gelebilirsin. Gel geri. Abi buz diyarından sonra bakmaya gerek kalmadı. Her türlü o daha iyi oldu şu anda bence.
Evet abi yani buz diyarı geldi de.
Bak bana iki tane set vermiş mor. Sana bir tane mor set vermiş.
Bir tane vermiş.
Kaska tıkla. Bana kask verdi. Sana vermedi galiba.
Vermemiş yok.
Vermedi sana. Bana efsanevi kafalık verdi.
Vermedi.
Sana verdi mi?
Vermedi. Çanta verdi sadece bana.
Bana efsanevi çanta verdi. Sana da verdi.
Çanta verdi.
Silahlarda sana buz diyarı verdi.
Buz diyarı verdi direkt abi. Varmış bir de hesapta.
SKS'yi de verdi sana. Bana da verdi onu. Yani abi bana destansı kafalık verdi de yani çok önemi yok bence şu an ya.
Başka da bir şey vermedi bu hesabı. Baksana abi. Malzeme dolu.
Nasıl oldu lan bu
Bence
Bence de abi önemi yok buz
ya?
şans işi ya.
diyarı. Açayım mı kalanları da?
Abi inanamıyorum. Abi normalde bu arada 650 gibi bir kasa sayısı buz diyarı almak için az.
Evet çok az abi bence. <chuckles>
Yani ona rağmen verdi arkadaşlar. Sen devamını da aç bakalım Bulut. Sen daha ne izleteceksin bize?
Ha, açayım abi. Ben çıkarım yine bir tane.
Bak
<chuckles>
Oha!
bak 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 bak.
<chuckles>
Bir tane daha çıkarayım ben sana.
Yani çok garip.
Bir seri açıyorum.
Şu anda arkadaşlar tezimiz çürüdü. Bunu bir kez daha deneyin diyenler like'lara bassın. Belki önümüzdeki günlerde bir kez daha deneriz. İki farklı daha hesapta. Ama ve lakin şu anda buz diyarı çıkmasıyla abi birikim alan ezdi geçti, öyle söyleyeyim.
Evet. Buz diyarı patladı direkt. <chuckles>
Buz diyarı şak diye vurdu yüzümüze abi. O zaman bak UC sadece destansı çıkma konusunda mı ama şans sağlıyor belki de.
Ha O da olabilir.
Gerçekten inanılmaz.
Destansı görmedi galiba.
Arkadaşlar yorumlara bütün fikirlerinizi yazın. Bu konuyu gerçekten sizle tartışmak istiyorum. İnanılmaz. Beni çok şaşırttı bu durum. Tabii şimdi şöyle de durumlar var. Hani tamamen hesapların şansı alakasız olmuş olabilir. Ama yine de beklemediğim bir sonuç oldu yani. Şimdi kasa birikiminin hakkını yemeyelim. O zaman kasaları biriktirin. <laughs>
<laughs> Kasa birikimi önemliymiş.
Vallahi helal olsun ya.
<chuckles>
İnanamıyorum ya böyle bir deneye.
Bunları da açayım ben. Bir tane daha alacağım oradan.
6 tane hakkın daha var kral.
Ne oluyor lan?
Gerçekten inanılmaz abi.
Bir. Tamam. Hadi ikinci çok zor.
Yani sana 3 malzeme bedavaya yeter bence.
<chuckles> Yeter abi 3 malzeme beleş bak burada.
Gayet iyi bir yani rakam.
Bir tane varmış hesapta. 3 oldu. <chuckles> Tertemiz.
İnanılmaz. Gerçekten inanılmazdı arkadaşlar. Sonuç olarak fikirlerinizi yazın ve artık duruma göre bu konuda son kararı varalım. Şu anda bizim bütün tezimizi çürüttü bu arada ücretsiz sandıktan buz diyarı vermesi.
Evet.
Ve aynı sayılarda açarken verdi bunu. Fazlasında verse tamam diyeceğim. Hani ben bitirseydim UC'yi sen açsaydın tamam derdim ama şu an diyemiyorum yani.
Tam sonlarda verdi böyle.
Kendi hesabıma dönüyorum. Sen de Bulut kendi hesabına dön. Bir dörtlü biz bir arkadaşlar bir oyuna geçelim abi.
Dönüyorum abi.
Like'ları basın. Beyler ilk düşürdüm sizi, ona göre oynayın.
Tamam.
Her zaman yapmam bunu.
Buraya aldım.
Bu
O ben
Alamadım.
kıyağını unutmayacağız abi.
Bunu her zaman yapmam. Çevreyi kontrolü yapıyorum. Oha!
Oha o ne abi? Bayağı ilk düşmüşüz sana.
Tabii canım.
Yanımıza düşen var.
Bakıyorum ona.
Delo silah Delo.
Aa skill bastı gidiyor.
Al al.
Geldim, göremedim.
Aa bir tane daha var şurada. Çekti bana. İçeride
Sana geldim abi.
Beni de çaldı.
İçeride adam. Sana geliyor abi.
Baygın o karşısı.
Ben burası da baygın.
Tamam.
Geliyorum ben.
Arkadan gelen var abi ha. Dikkat et.
Tamam. Bir tane daha baygın. Oha, sağımda da pusam. Tamam. Sezer tam önüm aynen.
Biri oynuyor abi bize doğru.
Abi sen yetişebilecek misin oraya?
Bombam var abi. Bomba deneyeceğim ona.
Tamam.
Yetişemem galiba da alttan.
Dikkatini dağıtıyorum. Oy!
Patladı.
Sezer, kite ihtiyacım var, bakıyorum.
Tamam abi. Bir daha baygın.
Şuradan alacağım.
Yakacağım abi onu.
Tamam.
Yandı muhtemelen. Kaçıyor geri.
Bravo oğlum, bravo.
Baygın.
Siz ne yapıyorsunuz abi burada?
<laughs> Özlemişim ya sizlerle oynamayı.
Ben gelmiyorum. <chuckles>
Bu ikili çok tehlikeli lan.
Bayağı zor abi ben.
Allah!
<laughs> O sıra DP ile tarama sesi geldi biliyor musun? Sezer dip var lan. Arkan sana sıkıyor galiba.
Evet abi bomba diyeyim.
Ya ben niye mermi sorunu yaşıyorum?
İçerideler.
Çok sayılı mermim var Sezer.
Baydı beni abi ya.
Tamam, sıkıntı yok.
İçeride tek kişi var.
Abi bekle istiyorsan çok az kaldı geliyor.
Bekle. Abi çıkmadı herif. Aa, loot alacaktım, kaydı karakter. Ya senin ben pusuna var ya. Ya sen var ya. Aa, bana bıçağa mı geliyorsun? Tamam. Tamam tamam. Ne bunun nicki? Yazsana bunun nickini. Gel bunu.
Abi
Aa.
Benim abim bıçak. Benim abime.
Arapça bir şey yazıyor.
Abi adam piklemeye bile korkuyor.
Arkamda abi arkamda.
Oradan gelip 3. şahıstan vuruyor. Bekle lan. Şu an solda takip ediyorum o ölüyor mu diye. Ölmüyor daha. Aa, bayıldı.
Bayıldı
Onu
Öl, aynen bayıldı.
abi.
başkası baydı ve çekti.
Çekildi.
Çektiler.
Ulan maç boyunca takip edeceğim lan seni.
Eşya aş.
Pusucu şerefsiz.
Buluruz onu ya.
Fight'talar abi.
Geliyorum ben de. Direkt kafalarına inebilirim.
Tamam.
Şurada abi.
Marked a location.
Tamam, iniyorum beyler. Siz ufaktan yakınlaşın.
Yakınlaşıyorum.
Aynen aynen gördüm.
Tamam.
Tamam.
Oha oha.
2 saniye, bir saniye.
Biri baygın.
Evet gördüm.
Abi biri bomba atıyor.
Diğeri de baygın.
Bu da baygın.
Tamam bravo. Kafalarına indim.
Kendini kaldırması var. Şunun arkasında.
Marked a location.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Double'ı gönderdim ona. <laughs> Ya
Son bir.
İçeride pusuyor galiba.
o diğeri gelir mi bir daha acaba ya?
Gelir.
Bu oyunda o ölmesin, onu biz denk getirelim abi.
Gelir mi?
Aa.
Aa.
Ha, finish yemesin abi.
Sıkıntı yok. Pusu, pusucu. Oo, tipi bak tipi. O dağ tarafında. Oo. Tek tek sıkıyor bir de.
Gördüm abi.
<laughs> Mermi 7 an kaçıyor ya.
Lan bir tane sıktım atladı. <laughs> Gitti mi o?
Korkak. Kaçmamış galiba. 5 diyor hala.
Kaçmadı.
Yok kaçmadı kaçmadı.
Kaçmadı.
Kaçtı.
Kaçtı. <laughs> Kaçtı.
Peşine gittim lan sinirden.
Gidiyor mu? <laughs> Geliyor mu?
Ortaya açmadık ama.
<laughs>
<laughs>
Açtı, açıyorum abi ben.
Gel gel abi, geri gel abi gel.
Bakıyorum ona bir. Bakıyorum.
Peşin. Ben Vural abinin peşin.
Görebiliyor muyum diye bakıyorum.
<laughs>
Bir dakika. Göremezsem döneceğim Bulut.
Ben de bakıyorum. Gözükmüyor abi.
Yok gözükmüyor. Yok oldu şerefsiz.
Yok oldu. <laughs>
O diğeri gelir mi acaba? Bir daha dönüyorum ana mekana.
İnanılmaz mermi yedi gitti direkt adam ya.
Bilerek oradan sıkıyor ki zaten. Bir şey olursa kaçayım diye. Aa 5 oldu beyler.
Döneceğim abi, az kaldı. Aha geri geldi.
O geldi galiba.
<laughs> Bir daha gelip darlayacak değil mi şimdi?
<laughs> Tık tık geri atlayacak.
Aa yukarıda.
Ha.
İnşallah o Arap'tır. İnşallah o Arap'tır. İnşallah o Arap'tır.
Aa, bot abi bot bot bot.
Bot mu ya? Ne
Yok.
Botsa bırak vurayım abi.
yapıyor?
Silah da çek.
<laughs>
Niye böyle abi?
O niye öyle bakıyordu Sezer'e?
Sezer'e.
Sezer'e ilk görüşte aşık oldu.
<laughs>
<laughs>
Lan bu Sezer mi? <laughs> Evet.
Karakola mı atladı adam? Aa gördüm.
Evet karakol çatı.
Var var adam var, iki kişi var.
Ciddi misin? Ben karakola oynadım.
Hayır.
Karakola mı oynadın?
P90'ı var abi. Abi geldiler abi.
Geliyorum.
Vallahi karakola oynadım beyler ben.
Abi karakol.
Arkandayım. Yerde biri var.
Biri baygın.
Biliyorum, gördüm.
Kapışıyorlar. Fight'talar. Diğeri diğerini burada lootluyor şu anda.
Önümde bir kişi daha var abi. O iki kişi oldu bunlar.
Burada abi burada.
Ben bunun burada kankasını vurdum.
Biliyorum galiba.
Ve kilim gelmedi. Bir yerde tutuyor
Burası temiz.
O.
olabilir mi?
Yok aşağı doğru gidiyordu o. Bir yere gidiyordu ama.
Burada abi adam.
Ha buradaymış buradaymış. Sezer ne yaptın orada sen?
Temizledim abi burayı.
Bravo.
Aa şuradan geliyor pandayla.
Marked a location.
Anda mı?
Evet evet.
Gördük.
Ha. <laughs> Yok.
Their vehicle is smoking. Crate.
Durdu mu sizce o?
Yok gidiyor abi.
Hayır. Ya motor ya. Ya sen ne yaptın motor ya?
Benim
<laughs> Ya oğlum.
<laughs>
Beynim yandı, ben de geçemiyorum sandım ya. Burada ne olmuş?
Onun Toki'den mi atmışlar?
Oo. Çöktü oyun. <laughs> Toki var.
Oo!
Tepeye mi oynayayım?
Buraya oynanır, buraya oynanır. Bence direkt ana binaya kafa.
Sağ. Tamam. Burada duruyor mu abi?
Tamam. Burada var galiba.
Ha burada da var. Burada da var burada.
Evet evet burası da var.
Bu bot.
Merdiven boş.
Okey. Oo, dip dip dip.
Ya beni çekiyor abi, inanılmaz.
Göstermesin ya.
Don't give up.
Ha kaldırma şeyi var.
Your teammates can still
İnanılmaz kötüsün. İnanılmaz,
Abi 20
recall you.
Yok yok süre var.
saniye.
yetişemezsiniz.
Koş koş. Yetişir yetişir abi 20 saniye.
Ben direkt koşuyorum.
Ben mi gidiyorum burada abi?
Kaç saniye?
Yetiştim.
Yetişirsin abi, her türlü yetişir. Yetişir. Eksi 5 saniye de var.
Buluta sıkıyorlar oradan.
Vuramaz ya.
Tam darlıyorum.
Oh.
<laughs>
I'm recalling a teammate.
Gel abi. <laughs> Bitme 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 bitme.
Aa, inanılmaz.
Evet kaldırdın abi.
Geldim.
Kaldırdın abi kaldırdın.
Direkt şakaya gidiyorum.
Ah.
Bulut sen de oraya geç.
Tamam.
Kaç kaldı orada beyler?
İki abi.
Vallahi duruyorlar abi.
Bir nak.
Helal.
Bravo. Orada nasıl pusmuş ya?
Sezer diğeri de merdiven ya tarafaydı.
Aa, aynen aynen. Pusuyor bu.
Siz çatıda mısınız?
Yok, çatı boş abi. Galiba.
Üçüncü kattalar.
Çatıya geldim.
Tamam altta biri.
Fena pusuyor bak. Dikkat edin yine çeker.
Aşağıdaydı.
Can yok can yok solda.
Tipsiz
Aa tipe bak.
Öldü.
herifler ya.
<laughs>
Ya bu Araplar ne iş ya böyle? Adam şurada pusmuş sıfır ses ya çimende.
I got supplies.
Duruyor değil mi orada dümdüz?
Evet manyak mıdır? Aklımı aldı ya.
Aa ölmüş ya şu Arap. Bak abi loot'u burada.
Burada mı ölmüş?
Marked an enemy's death crate. I got supplies.
Evet evet.
Bakayım. Aa, aynen.
Neyse kardeşim. Emülatör oyuncusu çok yok. Elbet bir gün bir kez daha denk geliriz onunla.
Ha araba abi solda aşağıda. İki araba.
Gördüm.
Their vehicle is smoking.
Mermi değiştiriyor. Şekilde.
Diğer araba ne oldu?
Diğerine bilmiyorum. Ha üstte tepede durmuş. Şurada.
İki kişiler.
İşaret atamıyorum. Şurada abi.
Marked a location.
Vurdum biraz.
Help!
Beni baydı.
Oha. Çekmesin.
Help!
Biri baygın.
Helal.
Bravo.
Son bir son bir.
Kaçıyor. Gitti.
Helal. Abi var ya şöyle söyleyeyim. Gördüğüm rakip sayısı çok az. Yani çok adam var ama adamlar sürekli bir üçüncü şahıs, sürekli bir tepe alma, sürekli bir şey.
Çok pusuyorlar.
Şunların bile zorla peşine verdik. O bile gidip skill'le kaçmaya çalışıyordu orada.
Evet evet.
Aa bak yine çıktı abi önden.
Gidecek arkadan sıkacak.
<laughs> Ne yapıyorsunuz oğlum?
Ya siz nasıl oyun oynuyorsunuz ya?
İğrenç bir lobideyiz ha. Aşırı keyifsiz maçlar arkadaşlar.
Evet.
Leş bir lobi gerçekten.
Delo vardı ya abi.
Delo'nun elosu değil mi?
Evet.
Ya benimle ne ilgisi var ya?
Delo senin elo nasıl?
<laughs>
Plastik elo.
Poşet Elo.
Bunun, bak yok olmuş adam.
Burada biri mi pusuyor? Yo. Artık halüsinasyon görmeye başladım. O kadar kötü lobi. <laughs> Ben bir Groza 3x yaparım ya onlara.
Yapar mısın?
Yaparım abi. Bir Groza 3x patlatayım ben onlara da.
Biri çığıracak aramızdan söyleyeyim.
Evet birisi harbiden bağıracak. Aa diyecek.
Biri çığıracak.
İnşa Delo. <chuckles>
Çok
<laughs> Oğlum benden ne
İnşallah ben olmam Allah'ım.
kötü bir pusu var çünkü.
istiyorsun? Benden ne istiyorsun?
<chuckles>
Abi bu çocuk benden ne istiyor ya?
İnşallah ben olmam Allah. İnşallah Delo'yu bağırtırlar. <laughs> Arkadaşlar bir yerde yatıyorlar şu anda.
Al işte ya.
Adamlar yer yarıldı da yerin içine girdi gibi değil mi sen?
Buldum abi buldum buldum buldum.
Neredeler lan?
Mark.
Markımda.
İkisi de mi?
Oha.
Evet. O sıkıntı bir elemana benziyor.
<laughs>
<laughs>
Molotof attı. Evet.
Geri zekalı ya.
Güzel molotof.
İçerideler mi ya? Aa bu ne lan?
Evet abi.
Lan! Ya hayır!
Ne oldu? Pusuya mı gitti?
Hayır, elime silah gelmedi.
Ne oldu? He.
İsmi ne bunun bu arada ya?
Biri Max böyle. Hadi yedi.
Hayır, biri Max değil o. Boş ver sen. <laughs>
Değil mi? <laughs> Aa.
Aha.
Abi.
Aha.
Ne yaptınız siz şimdi ikiniz oraya gittiniz öldünüz?
<laughs>
Oğlum benim elime silah gelmedi ve adam kulübenin arkasında pusuyormuş.
Ha, çatıda var. Çatıda kulüp arkası.
Sezer biri evde biri çatıda demişti.
O
Bulut sıfır güven veriyor şu an izlediğimde. Niye bilmiyorum.
Ben böyle oynarım abi.
Ben Delo'yu izleyeceğim. Çok gerildim Bulut'u izlerken.
<laughs> Beni de izle abi.
Vallahi Bulut'u izlerken çok gerildim beyler.
<laughs> Prefire atıyor bana. Aa, alan bizden
Bulut abi.
Adamlar alan adam
çıkıyor abi.
Bulut abi.
Skill'le girersiniz ya.
alan ortası.
Smoke'luyorum.
Bulut abi sana taktik vereyim mi?
İkiniz de aynı anda bir gideceksiniz sağa sola.
Verme.
Bulut abi. Bulut abi. Sağlı eğime git.
Verme.
Sağlı eğime git, vur hepsini abi.
Sağlayayım abi.
Evin eğimi bak. Sağ gördün mü? Kaya var bir tane. Bak önünde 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 düz bak abi sağında. Bak gördün mü?
Bu mu?
Ağaçlar aynen. Oraya gir.
Lan o kaya da olur mu?
Bu değil. Öndeki bir öndeki.
Dur. Dur Sezer.
Tamam. Tamam özür dilerim.
<laughs> 38 saniye.
Abi yapmayın he. Valla.
Bana niye geldin abi?
Dilo sen çatıya uç. Bulut abi seni supportlasın.
Bulut sen neyle gideceksin, skill'i de harcadın? O tutuyor, o tutuyor.
Tutuyor kendini.
Ben tutuyorum.
Sen skill'i harcaman çok yanlış oldu ki öyle alan dışına. Aa, adam sağına oynuyor.
Dilo adam oynuyor. Sola git. Çatıya oyna.
Adam geliyor.
Çatıya oyna Dilo. Aynen.
Ha geldi. Mantarda adam.
Aldın çatıya. Dilo vurdun altındakini.
Aha.
Vur oğlum.
Help!
Dilo hadi.
Abi.
Dilo süpersin oğlum. Vur finish onu.
Onu çek, çek onu.
Tamam mermiyi değiştirdin.
Vero geliyor bu aşağı doğru.
Nerede abi?
Gelmiyor şu an burada. Ben sana infosunu vereceğim.
Marked a location.
Burada şu an. Görmüyorum ama şu an.
Dilo çatıya al. Çatıya al Dilo. Dinle beni. Sakin ol biraz sadece.
Ha burada burada. Hala burada.
Tamam çatıya al, çatıya al.
Marked a location.
Çatı- <laughs>
Hala burada bak.
Delo sakin ol oğlum Delo.
Marked a location.
<laughs> Vero.
Sakinim abi sakinim. Allah Allah.
<laughs> Bu taraftan git oğlum.
Dilo adamın AB'si var.
Mantardaydı abi.
Sakin.
Adam tehlikesiz. Sakin ol. Yaparsın Allah.
Delo Allah seni kahretsin Delo.
<laughs>
Hareketlere bak, hareketlere bak.
<laughs> Abi maç ne kadar stresli bir hal aldı bir anda.
Dilo hadi.
Sakinsiniz abi.
Süpersin. Alan sende. Sakin ol.
Bir dakika adam.
Gelecek. Aynen. Süpersin Dilo. Vur. Dilo ne olursun.
Ne oluyor?
Dilo vur Dilo. Dilo. Dilo işte bu. İşte benim.
Abi maç nereden nereye geldi ya? <laughs> İnanamıyorum ya.
<laughs> Harbiden abi.
Beyler siz bir daha bak, yemin ederim ikiniz kalmayın ha. Oğlum ikiniz
Abi ben bir şey
Niye abi niye?
de sıfır güven veriyorsunuz lan.
söyleyeyim mi? Ben
Ne
Abi ben çok hazırlıksızım
aksiyonu
alakası var?
ya. AK
yaşatmak istedim.
Bulut
ile geziyorum.
Maç şey cılgındı ya.
peki bir şey söyleyeceğim. Bulut senin oradaki stratejin neydi? Sen skillini kullandın, nasıl devam etmeyi düşünüyordun?
Ben yok, Delon'un yanına gidip oradan beraber giderim diye Delon'un yanına.
10 Nah gidersin, nasıl gidersin sen satayım? Plan zaten son saniye şeyle skill'le girebilirsiniz. Başka hiçbir yolunuz yok.
Abi diğer taraftan skill'le hiç gidemezdim ki.
Killere baksana abi. Kille baksana. <laughs> Kille bak.
İşte Delo ile aynı anda
Vururlardı.
Kill.
gidecektiniz oğlum. Sen skillini kullanarak kendini orada bitirdin zaten. Skillini kullandın ve dedin ki tamam ben burada öleceğim dedin.
Öldüm de.
Çünkü Delo da alan dışıydı. Oraya skill'le gitmenin ne manası vardı yani?
Doğru abi.
Anlamadım ha. Çok enteresandı. Lobi iğrençti arkadaşlar. Hayatımda oynadığım en çirkin oyundu.
Oyun evet çok çirkin.
Ama eğlenceli anları var diye atıyoruz. Sizi seviyorum dostlar. Yarın tekrar görüşmek üzere. Lanet olsun böyle hele.
<laughs>
Hoşçakalın. Saat kaç? Gece 2 bak. Gece 2'de bir daha oyuna girmiyorum bu arada.
Gece gide sakın oynamayın.
Gece 2'de PUBG Mobile oynamayın. Hoşçakalın.